Merhaba arkadaşlar, Samsunlu Çoban kanalıma hoş geldiniz. Bugün sisli, çiseli bir günden bir video yapacağız arkadaşlar. Bugün kurdun günü. Şu anda sürüde tekim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yoğun bir sis var. Bakacağız akşam bize hayat var mı yok mu? Sürünün tamamını hiçbir şekilde göremiyorsun, yani imkansız. Sürü de bayağı dağıldı arkadaşlar. Köpeklerimiz buralarda, bunlar da dağınık. İnşallah kurduna karşılaşmayız bugün. Sis daha fazla, daha yoğundu. Ama kesildi yani, bayağı çekildi. Ama biraz açıldı. Dün akşam üzeri de bayağı yağmur yağdı arkadaşlar. Yerlerde de çamur var. Şu anda da yani sis var. Sisle birlikte çiliyor. Ben de şu an bayağı yüksek bir yerdeyim. Koyun durmuyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yerde de çok ot yok. Bu sene yağmur yağmadı. Yağmurlar abi 2-3 gün içerisinde yağmaya başladı. Yani yeni yağmaya başladı. Ondan dolayı ot kesildi arkadaşlar. Yerde sürünün karnını doyuracak ot kalmadı toprakta. Yani koyun karnını doyuramıyor. Yaprak açtı Allah'tan. Onunla idare ediyor yani şu anda. Gördüğünüz üzere dağda yattığımız için koyunlarımız da tabi biraz çamur oldu. Altları ıslak çünkü 2-3 gündür güneş yok. Sürekli akşam üzeri böyle duman, sise, yağmur, yağış olduğu için biz de dağda yattığımız için arkadaşlar köye de gidemiyoruz yani. 6 yaş olduğu için koyunlarımız da böyle çamur oluyor tabii ki de. Ya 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 ya. Herkes bir tarafa dağılmış şu an. Hani Saniye buradan geliyor. Mazlum buradan geldi. Diğerleri farklı farklı yerlerde bulunmaktalar şu anda yani. Kurtçu kız.
Kurt var mı buralarda? Saniye daha kurt uyarısı vermedi bugün. Şu saatlere kadar. Bakacağız, daha akşama çok arkadaşlar. Akşama doğru bir şey olur mu? Ne olur bilmiyoruz. Dün görmüşler kurdu. Dün bu mevkiden geçmiş. Köpeğimiz de çoktu. Geçtiğini onayladı yani. Aha, Benekli geldi. Ha, Benekli. Kardeşi Ayaz gelmedi bugün. Benekli burada. Diğer Şila'yla Zehir de sürünün farklı farklı bölgelerindeler arkadaşlar. Köpeklerimiz öyle yatıp kalmıyor. Sürekli teyakkuzdalar yani. Zaten kurtla Mazlum Beyefendi tanıştı. Kendisi bizzat karşılaştı kurtla. Artık yavaş yavaş kurtla tanış olacaklar. Tabii ki de bu zaman içerisinde köpeklerimizin, gölbezlerimizin nasıl tepki verdiğini, burada alışarak alışarak ne yapacaklarını göreceğiz. Bakacağız. Oğlaklarımız da sürüde bugün. Herkes yatıya kalıyor. Kimisi uyuyor, kimisi yatıyor. Bugün işim bayağı zor. Babam da yok. Sıkıntı. Gel! Kara teke. Tekeye bak be. Gel! Üşüyenler de var tabi. Oğlaklarımızın içerisinde zayıf olanlar. Bu ikiz eşi arkadaşlar. Bu oğlakla kardeş. Hani birisi büyük, birisi küçük. Annesinden de öyle doğdu zaten. Doğada da birisi tabi fazlaca emiyor, birisi az emiyor. Ne kadar da yardımcı da olsak, ne kadar da başka keçilere de emdirsek de maalesef kurtaramıyoruz yani. Bir yandı mı yanıyor, gidiyor yani. Bir baştan olmadı mıydı olmuyor hiçbir şey. Düzen almıyor. Oğlaklar da üşüyor yani. Biz de farkındayız şu anda ama yapacak bir şey de yok yani. Köye de götüremiyoruz. Çünkü artık iyice yerleştik yani. Daha yerleştiğimiz için de düzenimizi de bozamıyoruz. Yes! Sürü gitti hadi. Yes!
En azından sis biraz yoğunluğu gitti yani. Önceden bir saat öncesine kadar çok yoğundu yani. Bu kadar bir görüş şeyi yoktu. Göremiyordum. Bu kadar bile göremiyordum yani. Neyse arkadaşlar. Videomu izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize hayırlı akşamlar dilerim. Videoma beğeni ve yorumda bulunmayı unutmayınız arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.